Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşim var ve çok heyecanlıyım. İlk kez deneyeceğim. Hadi girelim. Çalışıyor mu? Deneyeyim. Hmm, arkadaşım gösterdim. Yükledim. Gerçekten çalışıyor. Heyecanlıyım. Başlamaya. Huh. Böyle videoya gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayınız. Tut, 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 tut. Hadi ya. Sizi gösterme amaçlı. Uy, çok heyecanlıyım. Gel bakalım, gel gel. Gel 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 gel. G T A beş. Burada size göstereceğim arkadaşlar. Burada şey geçecek. Ee, böyle ikisi yürüyecek o. Bağıntılıyız. Mükemmel. Elime alayım da. Oba kardeş. Çok heyecanlıyım. Grafik yani mükemmel. Hadi gidelim. Hmm, oha kediye bak, kediye. Of of. Of, arabalara mükemmel araba. Ben beyazından mı alsam kırmızından mı? Ben beyazı daha güzeldir kardeş. Alalım. Beyaz daha güzel. Ee, ben oyunu size kıstım çünkü akşam oynuyorum. Annem oynarsa vermez. Onun için özür dilerim. Of, heyecanlıyım. Ya şunu aç. Bu oyunu burada döndüm. Ah, polisler iki yıldız kaptık. O zaman bu burada e, kıptım. Yanlış e, e, mesaj atıyorlar. Hop. Abi çok iyi, güzel ya. Hemen şuradan dön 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 dön. Allah. Araba patates oldu. İyi git. Git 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 git. Şuraya gir. Tamam. Bas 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 bas. Donanın küçüklüğüme de aldım anasını. Ee, şöyle gir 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 gir. Gir. Hadi. Gir. Gir lan. Yapacağım size şeyi. Anam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Bay bay.